Büyük mücadele az sonra başlayacak. Canlı yayınımıza başlıyoruz. Abi maçtan sonra halledelim. Tamam. Evet değerli izleyiciler, mükemmel bir mücadele olacak. Müthiş bir, evet, özür diliyorum. Evet, müthiş bir maç bizleri bekliyor değerli izleyiciler. Yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner var. Hepinize merhabalar.
Evet, atmosfer şahane. Herkese iyi seyirler.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
İşte takımların ilk 11'leri ve saha dizilişleri. Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Miloš Krasic. Hamit. Eboué. Çizgide orta şansı. Bir kafa. Çeviremedi topu istediği gibi ve vuruş zayıf oldu. Hamit pasın geçmesine izin vermedi. Reto Ziegler. Christian Baroni. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı. Şimdi Felipe Melo. Selçuk İnan. Felipe Melo. Topla buluşan Hamit Altıntop. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Topla ilerliyor. Pas istemişti, şimdi aldı. Topla buluşan Felipe Melo. Selçuk İnan. Güzel paslarla geldiler.
Kafa affetmedi ve gol, gol, gol! Evet, 1-0. Bu gol takım oyununun ve takım ruhunun kalitesini gösteren bir gol. Golle başladı mücadele. Pas için boşluk arıyor. Kaleye baktı. Ceza sahasına girdi. Sneijder, Wesley Sneijder attı şutu ve gol! Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve bu golle birlikte rakibin ümitlerini söndürdüler. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Ara pası. Müthiş bir pas. Felipe Melo attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor. Mücadelenin gollerini türkçespiker.com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım. Mükemmel bir pası gole çevirdi. Asist 10 numara. Skor 3-0. Hamit.
Sneijder. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Ceza sahası dışından çivi gibi çaktı şutu ama biraz yüksek oldu. Aslında biraz daha yerden bir vuruş yapabilseydi kalecinin işi çok zor olurdu. Üst direğin biraz üzerinden çok güzel bir gol kaçtı diyebiliriz.
Sneijder attığı golden sonra gerçekten büyük bir sevinç yaşadı. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül. Kenardan atak başlıyor. Kale sahasına yaptı ortayı. Top dışarıda, korner. Çok büyük bir tehlike atlattılar kale önünde. Artistik bir kafa. Şutu gol! Hırs ve mücadele meyvelerini veriyor. Uçtu, kuş gibi süzüldü ve enfes bir kafa vuruşu ile golü yazdı. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Farkı kapatma çabaları takdire şayan değerli izleyiciler ve santra yapıldı. Miloš Krasic. Araya bir pas tehlike yaratır. Attı şutu. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi.
Kademe yerleşti.
İlk yarıda 30 dakika geride kaldı. Sert aldı, hakem faulü verdi. Miroslav Stoch. Reto Ziegler. Selçuk İnan. Topla buluşan Riera. Destek bekledi. Etkili bir pas. Drogba. Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi. Kalabalık geldiler ancak bu fırsat kaçtı. Savunma dengesiz yakalanmıştı. Sneijder. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Miloš Krasic. Aradan bir pas düşüncesi. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Gol pozisyonu. Drogba. Harika ataklarla geliyorlar ancak gol gelmedi.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi farklı olurdu ama savunma çabuk döndü.
Taca gitti top. Savunmanın arasına pas düşündü. Söktü aldı topu.
Orta bölge aslında biraz sıkıntılı. Bloklar arası bağlantıyı daha kısa paslarla yapmaları lazım.
Estetik şut. Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. İlk yarı skoru 3-1 değerli izleyiciler. 4 gol izledik ilk yarıda. Bakalım ikinci yarı goller devam edecek mi? Mücadelenin ikinci devresi başladı. Topa değil rakibine bir müdahalesi var ve serbest vuruş. Drogba. Düdük geldi. Serbest vuruş kararı var hakemin. Evet, sarı gördü. Hakem müdahaleyi sakatlığa yol açabilecek bir hareket olarak nitelendirdi. Christian Baroni. Şimdi Raul Meireles. Havadan bir pas düşüncesi. İyi gördü kaleyi ama isabetsiz oldu.
Kaleci çok iyi kapattı açıyı. Önceden sezdi ve çok hızlı bir şekilde çıktı kalesinden.
Pasa müdahale etti ve çaldı topu. Attı şutu. Ve Riera. Raul Meireles. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Etrafına bakıyor. Pası aldı. Selçuk İnan. Yardımcı kaldırmıştı bayrağı. Orta hakem şimdi gördü ve çaldı düdüğü, offside.
Burak Yılmaz. Şut şansı olabilir. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
İleri oynadı. Şimdi Wesley Sneijder. Atak devam ediyor. 60. dakikadayız. Bir saatlik bölüm geride kaldı mücadelede. Elmander.
O bölgede daha dikkatli olmaları lazım.
İleri oynadı. Etrafına bakıyor. Şimdi Riera. Christian Baroni ikili mücadele. Topla ilerliyor. Reto Ziegler. Miloš Krasic. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Christian Baroni. Reto Ziegler. Atak devam ediyor. Christian Baroni. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Şimdi bir orta içeri. Vurdu kafayı. Harika orta. Yazık oldu.
Raul Meireles. Reto Ziegler. Miloš Krasic. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Sneijder. Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor. Bir de güzel golle süsledi bu oyununu. Sneijder. Son anda dokundu, kaleci gole izin vermedi. Gol olsa farka gideceklerdi ama kaçtı. Sneijder topla buluştu. Elmander topun geçmesine izin vermiyor. Pas istemişti, şimdi aldı. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Aşırtma bir pas defansın arkasına. Uzaktan denedi şansını. İstediği vuruşu yapamadı.
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazımdı.
Orta. Voley. Kaleye bakıyor. Attı şutu. Açık ara farkla out. Out'un da out'u yani.
Kontrataklar eğer hızlı oyuncularınız varsa her zaman rakip için çok büyük bir tehlikedir. Az önce de çok hızlı geldiler gerçekten. Ama atılan şut pek iyi olmadı.
Raul Meireles. Sneijder topla ilerliyor. Baktı kaleye. Raul Meireles. Semih şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Of, fena girdi adama, sert bir faul. Ve kırmızı kart çıktı. Pozisyon sonrasında hakem hemen geldi o bölgeye ve elini cebine attı. Kırmızı çıktı. Ortası içeriye doğru. Topla buluşan Riera. Miroslav Stoch. Yobo. Topla buluşan Raul Meireles. Ortası yerden fakat ortayı savunma karşılıyor.
Şimdi ortaladı. Kafa vurdu. Pozisyondan sonuç çıkmadı. Oo, sakatlığa yol açabilecek bir hareket ve karar serbest vuruş. Kırmızı kart olabilir. Hayır, sarı çıktı.
Kırmızı kart biraz ağır olurdu sanki. Sarı doğru.
Yobo. Raul Meireles. Bir şut. Attı şutu ve gol! Tribünler mücadelenin biteceği anı sabırsızlıkla bekliyor. Bu gol kalite kokuyor. Bu gol takım ruhu kokuyor. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. Gol oldu, maç bitti. Son saniyeler ve maç bitecek derken çok çok değerli bir golün altına imzasını atmadı.